Efendim T V sekiz International ekranlarından herkese merhaba. Bugün Hamdullah Kotboğa ile birlikte destek site yönetiminden bahsedeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Destek site yönetimini izleyicilerimize aktarabilir miyiz?
Destek Site Yönetimi İstanbul merkezli olmak üzere Türkiye'nin seksen bir ilinde toplu yapılarda A V M iş merkezi, site ve apartmanlar gibi bu tür yapılarda profesyonel yönetim faaliyetleri vermekteyiz.
Çok güzel. Hizmet yelpazeniz nedir?
Temizlik faaliyetlerine tutun da güvenlik hizmetlerine kadar teknik bakım ve onarım gibi birçok alanda hizmet vermekteyiz.
Oldukça geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Günümüzde profesyonel site yönetimi neden bu kadar önemli bir hale geldi?
Günümüzde e, apartman ve site yönetimleri karmaşık bir hale geldi. Bireysel çözümler artık yetersiz bir hale geldi. Bu tür yapılarda aynı kasaba ve küçük şehirler gibi kesinlikle yönetime ihtiyaç duymaktadır. Biz de Destek Site Yönetimi olarak e, profesyonel kadromuzca bu tür yapıların içine girip sağlıklı bir şekilde yönetimlerini yürütüyoruz.
Evet, müşteriler bu noktada, e, sizleri neden tercih ediyorlar?
Kaliteli bir e, yaşam kesinlikle düzenli bir yönetimle başlar. Biz de Destek Site Yönetimi olarak her zaman şeffaf, güvenilir ve çözüm odaklı bir yönetim sunuyoruz. Yaşam alanlarınıza değer katmak için buradayız.
Teşekkür ediyorum ben de. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bize güvenen, bizi tercih eden tüm sakinlerimize, tüm maliklerimize sonsuz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Efendim, Hamdullah Kotboğa ile sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyor. Yayınımıza devam ediyoruz.